Fotoğraf aldın.
Adam şimdi 10 kere yapıştırdı ya.
Profesör Doktor Bingür Sönmez hakkında suç duyurusunda bulunmak için Cumhuriyet Başsavcılığına gelmiş bulunmaktayız. Burada amacımız insanları incitmek ya da aşı karşıtı bir tavır ortaya koymak değil. Aşıya karşı değiliz, ilaca karşı değiliz. Ancak şu anda gündemde olan Çin ilacı olan Çin ilacına güvenmiyoruz. Bu konuda şüphelerimiz var. Bununla beraber Bingür Sönmez'in yaptığı açıklama son derece bizi kırmış ve incitmiştir. Öncelikle söylediği sözler doğru olmadığını düşünüyoruz. Aşı mutlak bir çözüm olarak lanse ediyor. Bir kişi vurulmasa dahi aşıyı insanların tekrar hastalanacağı, buradan tekrar hastalığın yayılacağını söylediğini anlatıyor. Fakat böyle değil. Yani aşı bir insanın vücudunda antikor üretmesi vesilesiyle buna karşı bağışıklığını kazanmasını hedefleyen bir şey. Fakat birçok insan korona olduğu halde vücudu antikor üretmiyor ve tekrar korona olabiliyor. Bu insanların da olmaması süresi 3 ila 6 ay arası değişiyor. Şimdi böyle bir durum söz konusuyken ve bize sunulan aşı da zaten ancak kısıtlı bir süre için bizi koruyabileceği söylenmişken, ki deniyor yani aşı olduktan sonra normale dönmeyeceğiz. Maske, mesafe ve tedbirler devam edecek deniyor. Zaten aşı olmayacak olan, aşı olmaması gereken bazı insanlar da var. 18 yaşından küçükler, hamile olanlar, bazı kronik rahatsızlığı olanlar ve çok yaşlı insanlar, ki yaşlı insanlar için bir aşı da üretilmediği söyleniyor. Yani yaşlı insanların savunma sistemi zayıfladığı için bunlara yönelik bir aşının yeterli olamayacağı, bunların antikor üretmesi de sağlanamayacağı söyleniyor. Böyle bir kesim olmazken neden aşı olmak istemeyen insanlara bu şekilde şüpheyle bakılıyor ve bunlar vatan haini gibi görülüyor ve onlara kız dahi verilemeyeceğini söyleniyor. Asıl problem aşı vurulmayan insanlara uygulamak istedikleri baskı. Yani devlet dairesine girememesi, seyahat edememesi temel anayasal özgürlüklere aykırı bir hareket. Bu beyefendinin de yaptığı iş hiç hoş değil. Birincisi İnsan haklarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. Bunu bir şaka olarak ya da kazayen söylemediğini de anlıyoruz. Çok ciddi bir şekilde defalarca tekrarlayarak ve üzerine vura vura söyledi. Aşı vurulmayanlar, vurulmak istemeyenler vatan hainidir dedi. Bu öyle bir endişeye sebebiyet verdi ki bazı insanlar aşı vurulmayan insanlara düşman olmaya başladı.
Yurt dışında araştırmacı mikrobiyolog olarak 7 senenin üzerinde bir fiil araştırmacı olarak görev yaptım. Şimdi özellikle vatan hainliği konusunda orada hemfikir değilim. Baştan ben vatan haini değilim ve olamam. Aşıya hayır diyorum. Özellikle bakın Çin aşısına hayır diyorum. Nedenine gelince o kadar kısa bir dönemde faz çalışmaları tamamlanmamış bir aşının kobay olarak Türk halkının kullanılmasına karşıyım. Aşıya karşı değilim. Türkiye'm, ne bileyim devletim ve şu anki hükümetim bu konuyla ilgili elbette ki bir düşünceleri, bir çıkış yolu bulacaktır. Ben inanıyorum Türk hükümetine. Ama Türkiye'de de bu aşı üretilirse çok çok daha iyi olur. Bu konuyla ilgili de sonuna kadar Türk aşısına varım. Türk ve yerli aşısına varım. Plazma tedavisi özellikle ve özellikle 0 RH negatif, 0 RH pozitif gruplarından alınacak plazma tedavisi bence bütün Türkiye'mizdeki nüfusa yeter. Yani endişem şu, gençliğimizi kobay olarak kullanmasınlar. Benim de evlatlarım var. Ben vatandaşım için varım, çıkar için değil. Hükümetime sonuna kadar güveniyorum ama yerli aşı istiyorum.
Evet, Erdal Hocam.